SanatİçinBendeVarım projesi kapsamında röportaj serimize Sinan Özer ile devam ediyoruz. Sinan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tamam, bahsedelim. 18.10.1969 Kocaeli doğumluyum, İzmitliyim. 1983'te bir tren kazası geçirdim. İki bacağımı kaybettim. O ana kadar da zaten hani normal bir hayattan başka bir hayata geçtiğimiz için o zamanın teknolojisi ve şartları çok farklıydı. Hayatımızı biz idame ettirebileceğimiz bir takım sıkıntıları yaşayarak öğrendik yani. Ondan sonra bir takım olaylar oldu. İşte deprem oldu falan filan. Sonra protez takıldı. Ondan sonra da üniversite imtihan açtı. Orada üniversitenin sınavını kazandım. Şu anda üniversitenin memuru olarak çalışıyorum. Mimarlık Fakültesindeyim. Fakat 2008 yılında ben Değirmendere Meslek Yüksekokulu'na geçiş yaptım. Orada cam seramik çini bölümü vardı. O bölümü yazdım, orada okumaya başladım. Hem çalışıyordum hem okuyordum. Sanatla ilk tanıştığım, temas ettiğim olay orada başladı. Toprakla camın ilişkisi çok farklı insan hayatında. Oradaki o sizin ruhsal ve düşünsel yapınızı, hayal gücünüzü orada başka şekillere sokabiliyorsunuz. Toprağın hem özelliği şu, vücudunuzdaki statik elektriği alıyor, sizi rahatlatıyor, gevşetiyor. Yani normalde strese olduğunuz zaman çıplak ayakta toprağa basın derler ya. O kadar işin içine giriyorsunuz, sürekli bir şey yoğuruyorsunuz. Aslında orada yoğurduğunuz sizin kendi duygularınız, kendi hayatınız, etrafınızda ilişkileriniz, daha bir sürü şey var yani. Böyle başladık. O arada da İstanbul'dan bir teklif geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi. Şu anda profesör oldu. Tuğçe Tuna'dan. İşte bir görüşelim. Sizinle bir hani şey yapalım. Farklı bedenlerle dans diye bir projesi vardı. Oraya yani görüşmeye gidelim falan diye. Sonra görüştük. Nasıl yaparız falan hani bunu konuştuk. Ondan sonra da başladık. Hani dedi ki beraber büyüyeceğiz burada, yapacağız bir şeyler. Şimdi bizim fiziksel farklılığımız var. Hoca da onu arıyormuş meğerse. Aritmiyi arıyor. Normalin dışında bir aksiyon arıyor. Bu da engellerde doğal olarak var dedi. Bunu dedi sahnede kullanalım istedik. Daha önce de deneyimli arkadaşlarım vardı zaten bunun içindeydiler. Buna katıldım ben de.
11-12 senesine girdi. Çok güzel işler yaptık. Yani oradaki sahneden insanlara görmek istemedikleri ya da gördükleri zaman içlerinde hissettiği duyguyu biz dönüştürmeye başladık. Sanatın etkisini kullandık burada. Bununla ilgili ondan sonra da şey geldi. İKSV'nin bir etkinliği vardı. Haliç'te bir Gül Camii'nin karşısında bir eski hamam. Orada bizim gösteri yapmamız için davet geldi İKSV'den. Oraya katıldık. Tabii bizi daha önce hiç seyretmemişler, bilmiyorlar. Nasıl yaparız, nasıl ederiz filan. Biz orada bir kurgumuzu yaptık hocayla. Bir ay falan çalıştık. İki tane Amerikalı kreatör vardı orada. Onlar bu işi bilmiyorlar, yani bizimle ilgili çalışacaklar ama bir görelim diye geldiler. Sonra bizim işimizi görünce dedi ki yani biz bu kadar güzel bir performans beklemiyorduk açıkça. Yani biz sizi bir renk olarak koyalım, o da orada dursun diye söyledikleri bir olaydı. Fakat öyle olmadığını onlar da kendileri de gözlerine görünce ikna oldular. Sonra bu 33 gösteri arka arkasına yapıldı.
Evet.
Bunun arkasına da İKSV'den bir teklif daha geldi. Dediler ki yani kısa film çekelim bununla ilgili. Sosyal bir projeydi. Bizimle birlikte başka projeler vardı. İşte göçmenler, şunlar, kadınlar vesaire. Bunda da hoca dedi ki yani sen görev al burada. Tamam dedik, kabul ettik. Orada da bir kısa film çektik. Bu film iki kere gösterime girdi. Festival filmi olduğu için dışarıdan pek yani sinemalarda görülebilecek bir şey değil. Fakat filmimiz birinci seçildi. Fakat Avrupa Birliği sponsorluğu olduğu için biz ödül alamadık.
Evet.
Bizim ödül almak gibi bir aslında güzel bir tarafımız vardı. Ama biz sanatımızı insanlara nasıl gösterebiliriz, onun yolunu o şekilde görmüştük. 7. Sanat <laughs> Sinemayla orayı buluşturduk. Fakat çok güzel etkiler alıyorsunuz. Yani insanların size bakışı, o gözlerindeki parıltıyı, içlerindeki huzuru birebir karşılıklı aynı olarak görebiliyorsunuz. Yani böyle.
Evet hocam, siz dans, film, sanat birçok alanda faaliyet gösterdiniz. Şimdi engelli bir birey olarak evet spor da var.
Spor da yaptım bu arada.
Yani ön yargı, yani bunlara ön yargıyla yaklaşan engellilere ne söylemek istersiniz? Yapılabilir mi diye tedirgin olan kişilere.
Şimdi insanın bir kere kendi iç dünyasında yüzleşmesi gerekiyor. Yani işin Bir tarafı psikolojik bir taraf. Şimdi sonradan ben başıma geldiği için bir travma yaşadım. O travmayı uzun seneler atamadım. Yani normal bir şey değildi yani. Normal bir insanken bir kaza geçiriyorsunuz ve hiçbir şey, yani dün yürüyorsanız bugün yürüyemiyoruz hale geliyorsun. Bu insan çok etkiliyor. Ama doğumdan itibaren gelen için bu çok bence, yani bu benim fikrim. O insana yani çok bir zorluk katmaz yani.
Evet. Burada benim de hani şöyle bir sorum olacaktı, siz söylemiş oldunuz.
Hı hı.
Ben de engelli bir birey olarak doğuştan bu hastalığa sahibim.
Hı.
Hani yürüdüğümü hatırlamıyorum.
Evet.
Evet, sizin sonradan olan bir durum.
Evet.
Bana bu soruyu da sormuşlardı. Hani sonradan olmak mı hani daha kötü, kötü demeyelim de sonradan olmak mı veya doğuştan böyle ilerlemek mi? Hani nasıl bir ayrım yapılır diye.
Şimdi şöyle bir şey, yani Betül Hanım şöyle, yani siz yapabileceğiniz bir şeyi ertesi gün yapamadığınız zaman, yapamaz hale geldiğiniz zaman sizdeki o duyguyu düşünmek lazım.
Evet.
Yani o duygu size ne hissettiriyor? Bütün mesele zaten psikolojiyle ne alakası var. Siz bunu bizden daha şanslı olabilirsiniz ama bazı arkadaşlarımız bu yani şeydir, yumurta dışarıdan kırılırsa hayat biter ama içeriden kırılırsa hayat dışarıya çıkar. Yani bir yani civcivin doğması gibi bir durum. Tamam mı? Kendi içimizdeki kabuğu kırmakla ne alakası var? Tamamen iş buraya dayanıyor. Yani psikolojinizi ona göre düzenleyeceksiniz. Ha, bu sanat şeydir, rehabilite eden bir durumdur yani. Sizi domine eden bir şeydir. Sizin paylaşamadığınız duyguyu orada bir resimde aktarabilirsiniz, bir seramikte, bir camda, ne bileyim başka bir ebruda vesaire. Hani neyi tercih ediyorsanız burada sizi dönüştürecek bir şey aslında. Bu dönüşümü siz kendiniz için sağlıyorsunuz. Ha, sizden çıkınca bu toplumun oluyor. Toplumun sizin toplumla paylaştınız, o toplumun bir parçası oluyor bu sanat. Akıllarda kalıyor. Sizin sayfalarca kendinizi anlatmaya çalıştığınız bir durumu ya da günlerce anlatmaya çalıştığınız bir durumu 45 dakika ya da yarım saat içinde o insana görsel olarak anlatabiliyorsunuz.
Sinan Bey, siz engelli biri olarak engelli bireylerin erişilebilirliği konusunda ne düşünüyorsunuz? Gerek sanat için, sanatla ilgili olan kısımlarda film, onun dışında fiziki olarak erişilebilirlik ne durumda sizce?
Yani erişebilirlik bir kere yani dışarı çıkmayla ilgili bu bina yapılarıyla alakası var. Yani bulunduğumuz şartlardaki Türkiye'nin bina yapısının eski olması burada engelliyi çok düşünmedikleri açıkça ortada, yani yapıların durumu belli. 40 sene 50 senelik binalar, onları değiştirebilmemiz şu an için mümkün değil.
Evet.
Sokağa çıkacaksınız, ulaşılabilirliğinizi şehir içi ulaşımlarını ya da şehirler arası ulaşımlarla halletmeniz gerekiyor. Yani şu an için şehir içinde bir problem göremiyoruz ama şehirler arasında işte belki hızlı tren için uygunluk olabilir. O da her tarafa gidemiyorsunuz. İstanbul'a gitmek için işte eğer tekerlekli sandalyedeyseniz biri sizi kucaklayıp oraya koyuyor. Bu bayan içinse çok zor oluyor tabii yanında biri olmazsa. O sıkıntılar var yani, o işte karşıya geçmeler falan filan. Şimdi ben tekerlekli sandalye kullanmıyorum. Kullanmamamın sebebi bu şekilde daha aktif davranabiliyorum. Yani koltuk değneğinle protez taktığım için çok daha kendimi rahat ve aktif hale getirebiliyorum. Ama sandalyem olduğu zaman beni durduruyor açıkça yani.
Daha kısıtlayıcı oluyor tabii ki.
Daha kısıtlayıcı.
Evet.
Yani siz de hemen hemen aynı sorunlarla karşılaşıyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Yani o kaldırımın hani rampa geçişleri falan filan da aynı hemen hemen bizi sıkıntıya sokan şey, ufacık bir şey olsa teker takılsa hani orada Allah muhafaza bir şey olabilir falan.
Ya bazen hani kaldırıma çıkış yapıyoruz, devam ediyoruz, inişi olmuyor kaldırımın.
Hı hı. <laughs> Geri dönüşü olmayan yol.
Birçok sorun, aynen.
Bazen direkt oluyor.
Evet, birçok şeyle karşılaşıyoruz. Sanatta erişilebilirlikle ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Yani sanatta erişilebilirlik herkes için bence eşit ama işte de söylediğimiz şey yapıyla alakası var. Eğer binalar uygunsa sizin ulaşılabilirliğiniz orayla, yani sandalyeliyseniz ya da başka bir şey, işitme engelli için bu sıkıntı değil. Görme engelli için sıkıntı değil. Yani bizim ortopedik engelli grubu için evet bazen sıkıntılı durumlar oluşturabiliyor ama bu çözülebilir. Yani artık çözülmesi gerekiyor. 21. yüzyılın içindeyiz yani. Bunun şunusu bunusu eskisi yenisi falan yok. Artık yeni bir zihne geçmeliyiz. Yeni bir yapıya geçmek durumundayız, zorundayız yani.
Evet.
Ben şimdi ev arıyorum. Bir alt kat birinci kat olsun ama asansör yok biliyorsunuz hemen hemen. Asansörsüz binaya çıkacaksınız. Rampa yapmış işte, rampa uyumsuz, uygunsuz.
Evet, maalesef.
Çok saçma. Yani dükkana gireceksiniz. Adam dükkanın yarısı kapısına <laughs> koymuş. Rampayı yarısı burada. <laughs> <laughs> Nereden tutsanız elinizde kalıyor falan. Ama sanat için insan kendi içinde de yapabilir, evinde de yapılır ama eğitim almak istiyorsunuz. Tabii ki doğal olarak en uygun yolu bu. Bilen birinden öğrenmek. Sertifikan da olacak. Yarın bir gün özgürce belki başka arkadaşlarınla da çalışabilirsin. Buradan geçimini de sağlayabilirsin.
Evet.
Ama önce sanatı içimizde oturtmalıyız. Yani ben ne yapmak istiyorum?
Bu sanatın iyileştirici gücü olduğuna inanılır.
Hı hı.
Bununla ilgili yine engellilikte faydası olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki yani rehabilite olarak görüyorum. Ben şimdi 99 depreminden sonra bir dernek kurduk. Orada benim amacım engellilerin rehabilitesini yapmak istiyordum. Bir atölye kurmamız gerekiyordu bunun için. Tabii çok maliyetli. Elde imkanlar vesaire yok. Her türlü sanatı ona ulaşabileceği bir düzlük alanda yapabilirsiniz. Ha, bu belediye kaynağı olur, işte başka bir şey olabilir. İşte ne bileyim valinin desteği olur, iş adamının desteği olur. Bir yer oluşturulabilir yani. Şehrin merkezinde uygun bir yere bu talebe karşılık verebilecek bir yer oluşturulabilir. Yani bu çok zor bir şey değil.
Evet.
Yani bence çok iyi olur. Çünkü orada içsel bir sıkıntınızı başka bir şeyle değiştirebiliyorsunuz. Yani orada içinizdeki enerjiyi değiştirmek gibi. Yani bunun teknikleri var ama mesela nefes almak bile bir insanın hani çok yoruldunuz, daraldınız böyle diye bir bıraktığınız zaman içindeki o sıkıntı bir an hafiflemiş oluyor. Yani sanatın içine girdiğin zaman da orada derin bir nefesten başka bir şey alıyorsun. Tamam mı? Orada kendi duygularınla o yaptığın işin arasındaki duygusal bağı ve boşalmayı, yani duygusal olarak boşalmayı, zihinsel olarak boşalmayı sağlıyorsun. Toprağa mesela dedik, başta dedik toprağa dokunmak çok güzel bir şey. Cam yapmak isteyen için evde küçük bir şalamayla yapabilirsin. Video seyrederek bile yapan var yani bunu. Yeter ki biraz isteyelim, gönüllü olalım. Yani işte biz yapamıyoruz, çıkamıyoruz, çocuğumuz işte başına bir şey gelir mi falan.
Evet.
Çocuğa biraz güven aşılayacak bir durum. Hem arkadaş çevresini genişletirsin. Hem de kendine bir meşgale uğraşı, bundan da para kazanabilirsin. Bundan güzel bir şey yok. Kendi hayatını kendi ayaklarının üzerinde inşa etmiş olursunuz. Bu mecaz da olarak, yani ben ayağım yok ama ayağa dikilmek Çok güzel bir şey. Yani adım atmak zihninde başlar. Bir yere varmak istiyorsan önce düşünceni harekete geçir.
Evet. Ya peki hani burada şunu sormak istiyorum.
Hı.
Sizin de illaki hani vazgeçmek istediğiniz, bırakmak istediğiniz, yani pes ettiğiniz zamanlar belki olmuştur, oldu mu? Bununla nasıl baş ettiniz?
Şöyle bir şey, ben vazgeçmek istemedim ama bir atölye kurmanın maliyeti çok fazla.
Evet.
Tamam mı? Yani o evde küçük bir şey gibi geliyor ama onu mesela yapacaksınız ve satacaksınız. Oradaki mesela enerji harcayacaksınız pişirmek için. Cam boncuk yapacaksanız tüpe ihtiyacınız var, oksijen tüpüne ihtiyacınız var vesaire. Onu yapıp ürettiğinizi dışarıya vermeniz lazım. Ya da işte bir okul gibi, eğitim gibi bir yer hazırlayıp gelenlere bunu öğretmeniz lazım. Yani buradaki şey, amaç hem para kazanmak, o şeyi, tesisi, atölyeyi devam ettirebilmeniz için bu gerekiyor. Onun için yani pes etmiyorsunuz ama rafa kaldırıyorsunuz.
Yani o aşamaya yani evet ama hani o madde aşamalarına gelmeden önce de hani zihinsel olarak insanın böyle pes etmek istediği zamanlar oluyor bazen.
Duruyor bir yerde.
Onunla nasıl baş ettiniz?
Sanatla ilgili mi bu kişinin
Yani engellilik durumu olabilir, sanatın engelliliğin sanata engel olduğu durumlarda olabilir.
orası yani biraz kaotik bir durum gibi geliyor ama insanın dışa kendini ifade etmesi gerekiyor bir kere. Tamam, içimizde tutuyoruz. Çoğunlukla yani eşimizde sorunumuz var, işimizde sorunumuz var. İlla oluyor. Sokaktaki adamla sorunumuz oluyor. Eğer bunu hayır demeyi bilmiyorsanız o sizin içinde şişmeye başlar. O hayır dediğiniz zaman zaten olayı durduruyorsunuz.
Evet.
Yani tamam, benim sana mesafem bu kadar. Senin benim alanıma girmeye hakkın yok demektir. Bu aile de olsa yani. Bir kendimizin bir alanı olması lazım. Eşimin de kendi özel alanı var. Çocuğumun da özel alanı var. Benim de özel alanım var. Yani bir saat kendine ayırabilirsin günde. Yani bunu tolere edecek bir şey de yapabilirsin. Hiçbir şey de yapmak istemeyebilirsin de yani. Ama o vazgeçmek hayattan sizi kopartacak şey nedir bilmiyorum yani. Tamam, oraya geliyorsunuz, çaresizlik, çıkarsızlık bilmem ne. Bu tamamen sizin zihninizin düşünce yapısından alakası. Ne kadar kötü düşünüyorsanız o kadar büyütüyorsunuz iş demektir.
Evet, kesinlikle öyle.
Hepimizin hayatında olduğu bir dönem. Yani bunu o düşünceyi paylaşabilirsiniz. Çok güvendiğiniz bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Ne bileyim bir çiçekle otur, çiçekle konuş yani. Şimdi hani deli misin <laughs> falan diyorlar ama onun bir canlı olduğunu kabul edersek onu da sizde dertleşiyor olabilir yani.
Evet, kesinlikle öyle. Teşekkür ederim görüşleriniz için, katkılarınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Ben teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ekibinize çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. SanatİçinBendeVarım projesi röportaj serimizde Sinan Özer ile birlikte sanat üzerine konuştuk. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle.